Bozkır'ın ortasında sessizce yükselen bir tepe var. Taşların arasında insanlığın ilk izleri saklı. Yazının, tekerleğin, metalin olmadığı bir çağda insanlar bir araya geldiler. Taşları kaldırdılar, şekil verdiler, yerleştirdiler. Burası Göbekli Tepe. Belki de inanç uğruna yapılan ilk yapı. Göbeklitepe, Şanlıurfa il merkezine yaklaşık 15 kilometre uzaklıkta Öğrenciköy yakınlarında yer alır. 1963 yılında İstanbul ve Chicago Üniversiteleri tarafından yapılan yüzey araştırmalarında bu alanda tarihi taşlar fark edildi. Ancak bu yapıların önemi o dönem anlaşılamadı. Asıl kırılma noktası 1994 yılında Alman arkeolog Klaus Schmidt'in bölgeye gelmesiyle yaşandı. Schmidt, arazideki T biçimdeki dikili taşların doğal oluşum değil, insan eliyle şekillendirilmiş yapılar olduğunu fark etti. Kazılar ilerledikçe insanlık tarihine dair bildiklerimizi kökten sarsacak bir tablo ortaya çıktı. Karbon testlerine göre Göbekli Tepe M.Ö. 9600 ve M.Ö. 8000 yılları arasında kullanıldı. Bu Neolitik öncesi döneme, yani insanların henüz tarım yapmadığı, yerleşik hayata geçmediği bir çağdır. Tarımın ve çömlekçiliğin gelişmesinden önce bu denli karmaşık bir yapının inşa edilmiş olması bilim insanları için çarpıcı bir soruyu gündeme getirdi. İnsan önce mi inandı, sonra mı yerleşti? Yoksa yerleştiği için mi inanmaya başladı? Göbekli Tepe'de şimdiye kadar 20'den fazla daire ya da oval planlı yapı tespit edildi. Bu yapılardan sadece bazıları kazılarda gün yüzüne çıkarıldı. Geri kalanlarının çoğu hala toprağın altında korunmaktadır. Her bir yapı genellikle şu unsurlardan oluşur. 5-6 metre yüksekliğinde, 10 ila 20 ton ağırlığında ve yapının merkezinde duran iki büyük T şeklinde dikili taş. Bu merkezi taşları çevreleyen taş çemberleri, taşlar üzerinde oyulmuş hayvan kabartmaları, akrep, aslan, yılan, tilki, yaban domuzu, boğa ve kuşlar. Bu taşların çoğu kireç taşından yapılmış ve oldukça ustaca işlenmiştir. Bazı taşlarda insanı andıran eller, kemerler ve kıyafet detayları da bulunmaktadır. Bu durum özellikle merkezdeki T biçimli taşların insanları simgelediği görüşünü güçlendirmektedir. Göbekli Tepe'de konut, yiyecek depoları, fırın ya da günlük yaşama dair kalıntılar bulunamamıştır. Bu nedenle buranın bir yerleşim yeri değil, ritüel veya dini tören alanı olduğu kabul edilir. En yaygın görüş şudur: farklı topluluklar belirli zamanlarda buraya gelerek ortak törenler düzenlemiş olabilir. Bu da toplumsal organizasyonun, iş bölümü ve liderlik gibi kavramların bu kadar erken bir dönemde var olduğunu gösterir.
Kazı çalışmaları uzun süre Alman Arkeoloji Enstitüsü ve Şanlıurfa Müzesi işbirliğiyle yürütüldü. Klaus Schmidt'in 2014'teki ölümünden sonra kazılar Türk ekipleri tarafından devam ettirildi. Göbekli Tepe 2018 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. Aynı yıl Türkiye'de Göbekli Tepe Yılı ilan edildi. Üzerini örten koruma çatısı ziyaretçilerin yapıyı bozmadan gezebilmesini sağlarken aynı zamanda kalıntıların doğal koşullardan etkilenmesini de engellemektedir. Göbekli Tepe insanlık tarihine dair şu üç temel varsayımı sorgulatmıştır. Yerleşik hayatın tarım sayesinde başladığı düşünülüyordu. Göbekli Tepe inancın yerleşikliğe öncülük ettiğini gösteriyor olabilir. Bu denli karmaşık yapıların ancak yazı ve metal araçlardan sonra yapılabildiği varsayılıyordu. Göbekli Tepe'de ne yazı ne de metal var. Toplumsal organizasyonun devlet yapıları ve liderlikle ortaya çıktığı düşünülüyordu. Ancak Göbekli Tepe, ilkel bir toplumun büyük bir inanç sistemi etrafında nasıl örgütlenebildiğini kanıtlıyor. Bu yönüyle Göbekli Tepe yalnızca bir arkeolojik alan değil, insanlık tarihinin başlangıcına dair düşünce biçimlerini yeniden şekillendiren bir eşiktir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Yeni keşiflerde tekrar buluşmak üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.